Arkadaşlar merhaba. Bugün üç Aralık Salı. Hepinize iyi akşamlar. Bugün borsamızda en fazla yükselen, düşen hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün BIST yüzde işlem hacmi yüz sekiz nokta dokuz milyar T L oldu. yüzde bir buçuk BIST yüzde yükseliş var. Ve BIST yüzde para girişi de arkadaşlar iki milyar yedi yüz seksen yedi milyon T L oldu. Şimdi yüzde dokuzun üzerinde primlenen kaç hisse var? on altı hisse olmuş arkadaşlar. Pozitif kapatan kaç hisse var? Onu da sizlerle paylaşacağım. Yani yüzde sıfırın üzerinde kapatan bugün üç yüz altmış dört hisse var arkadaşlar. üç yüz altmış dört hisse pozitif kapatmış. Negatif kapanış yapan hisselere de bakalım. Negatif kapanış yapan yüz doksan hisse var. Bugün yüzde dokuzun üzerinde düşen hisse sayısı da beş tane. Bunlar, bunlar arkadaşlar İhlas Haber Ajansı taban olmuş. Format yüzde dokuz nokta dokuz düşmüş. İHEVA yüzde dokuz nokta sekiz düşmüş. İhlas Gazete yüzde dokuz nokta sekiz düşmüş. Bir de İhyay yüzde dokuz nokta sekiz düşmüş arkadaşlar. Şimdi en fazla yükselenlere bakalım. Tavan olanlar Yeşil G Y O tavan olmuş arkadaşlar. yüzde on yükselmiş. Durdo yüzde on yükselmiş. Yeşil yüzde on yükselmiş. B M C Çelik Hasır yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. Martı Gayrimenkul'de yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. İş Girişim yüzde dokuz nokta dokuz. Yayla yüzde dokuz nokta dokuz. Hürriyet Gazetesi yüzde dokuz nokta dokuz. Emlak Konut G Y O yüzde dokuz nokta dokuz, Bin Ulaşım Teknolojileri yüzde dokuz nokta dokuz, Papilon Savunma yüzde dokuz nokta dokuz ve Y Yapı yüzde dokuz nokta dokuz, Peker Gayrimenkul'de yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. Gündoğdu Gıda yüzde dokuz nokta üç, Koray Gayrimenkul yüzde dokuz nokta bir, Avtur yüzde dokuz, Adese yüzde sekiz nokta altı, D C T Trading yüzde sekiz nokta altı, Ostim yüzde sekiz nokta iki, Ata G Y yüzde sekiz, Aksa yüzde yedi nokta üç, Çimentaş yüzde yedi nokta bir, Balat yüzde altı nokta dokuz, Diyoboya yüzde altı nokta yedi, Loras Holding yüzde altı buçuk, Hedef Girişim Sermayesi yüzde altı nokta dört, Bantaş yüzde altı nokta bir, İSGYO yüzde altı, Begyo yüzde beş nokta sekiz, Obase'de yüzde beş nokta sekiz yükselmiş arkadaşlar. Evet, en fazla yükselen hisseler sıralama böyle arkadaşlar. Endekslerdeki son durumu da sizlerle biraz önce paylaştım. En fazla hacim oluşturan hisseleri de paylaştım. O videoları da kanaldan izleyebilirsiniz. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi akşamlar. Kalın sağlıcakla.